Herkese selam, Mödy'ye hoş geldiniz. Bugün şahane mi şahane bir tarifle beraberiz. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık, mis gibi susamlı mini ekmeği yemelere doyamayacak. Sıcacık ekmeğe sürülen mis gibi tereyağıyla kaç adet yediğinizi unutacağınıza eminim. Hem lezzeti mükemmel hem de tehlikeli bir tarif. Benden söylemesi. Fırından çıkar çıkmaz kendinize biraz hakim olun derim. Ama yine de siz bilirsiniz. Malzeme listesine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz diyor. Çıtır çıtır ekmek yapımına hızlı bir geçiş yapıyorum. İşe ilk olarak ekmeğimizin ön mayasını oluşturmakla başlayalım. Küçük bir kasede un, su, instant mayamızı güzelce karıştıralım ve bir bez örterek 10-15 dakika dinlendirerek mayamızı aktifleştirelim. Mayamız aktifleştikten sonra başka bir kaseye unumuzu alalım, orta kısmını açalım ve üzerine ön mayamızın tamamını ekleyelim. Üzerine de suyu ekleyerek parmak uçlarımızla yoğurmaya başlayalım. Hamur kendini hafif toparlayınca tuzu da ilave edelim ve unladığımız tezgaha aktaralım. Hamur tamamen homojen kıvama gelene kadar yoğurma işlemine devam edelim. Ne kadar güzel yoğrulmuş hamur o kadar iyi sonuç verecektir. Çünkü ekmeklerde gluten oluşumunun iyi gerçekleşmesi yapacağınız ekmeğin sonucunu doğrudan etkiler. Hamurumuzu iyice toparladıktan sonra hafif unlu bir kaseye alalım ve mayalanması için 1 saat dinlendirelim. Mayalanan hamuru işleme zamanı. Hamuru tezgaha alalım ve 10 eşit parçaya bölelim. Böldüğümüz hamurlara son şeklini vermek için parmak uçlarımızla bezeleri kendi içine doğru çevirerek bastıralım. Alt kısmını güzelce dikişleyelim ve kenarlarından hafifçe bastırarak uçlarını sivrileştirelim.
Bu aşamada korkmanıza gerek yok. Zaten tekrar bir mayalanma işlemi gerçekleştireceğimiz için hamur tekrar kendini toplayacak ve kendi formunu yakalayacak, rahat olun. Tüm bezelere aynı işlemi yaptığınızı varsayıyorum ve can alıcı noktaya giriş yapıyorum. Hazır olan bezelere bir su püskürtme şişesiyle ya da bir fırça yardımıyla hiç fark etmez her yerine güzelce su püskürtüyorum. Ve susam dolu tabağa gönderiyorum. Her yerini güzelce susama bulayıp fırın tepsisine aralıklı şekilde diziyorum. Üzerini bezle örtüp yarım saat mayalandırıyorum. Mayalanan ekmeklerimize jilet yardımıyla çizik atıyorum. Jiletiniz yoksa keskin bir bıçak yardımıyla da aynı işlemi yapabilirsiniz. Önceden ısıttığım 220 derecelik fansız fırına tepsimi yerleştiriyorum. Ekmeğimizin kabuk kısmı güzel olsun, çıtır çıtır bir dokusu olsun diye fırının alt kısmına buz koyuyorum ve hızlıca fırının kapağını kapatıyorum. İlk 20 dakika fırının kapağını açmamaya özen gösterin. 20 dakikanın sonunda fırının derecesini 190'a ayarlayın ve ortalama 20 dakika kadar da bu derecede pişirin. Ekmeklerimiz hazır. Çıtırtısının baş döndürücü sesiyle sizi baş başa bırakıyor ve afiyet olsun diyorum.
Kanalıma abone olup beğenmeyi ve açıklama kısmında bulunan linke tıklayarak Instagram'da da beni takip etmeyi unutmayın. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.